Ankara Medipol Üniversitesi olarak genç bir üniversite olmakla birlikte Medipol olarak sağlık hizmet sunumu ve eğitim alanında aslında güçlü bir tecrübeye sahibiz. Hukuk Fakültesi olarak kısa sürede alanında yetkin öğretim üyelerinden oluşan güçlü bir akademik kadroyla büyüdük ve büyümeye devam ediyoruz. Temel hedef öğrencilerimize ulusal hukuku öğretmekle birlikte uluslararası hukuk alanına hakim olan, norm yaratabilen ve uygulayabilen hukukçular yetiştirebilmek en büyük hedefimiz. Ankara'nın merkezinde yer alan bir üniversiteyiz. Binamıza erişim kolay olduğu gibi bu bina içinde hocalarımıza, bilgiye ve sosyal etkinliklere erişim de son derece kolay. Biz öğrencilerimizin yapmış oldukları seçimlerden dolayı gerek kariyer gerekse fakülte seçimlerinden dolayı tüm yaşam boyu mutlu olmalarını istiyoruz. Tüm aday öğrencilere ve hukuk fakültesi öğrencilerine sevgilerimi iletiyor ve hepsine başarılar diliyorum. Tanıtım döneminde sizleri fakültemizde, üniversitemizde bekliyoruz.